Bu sorumuzda A ve B ifadeleri verilmiş. Bu ifadelerin çarpımları sorulmuş. Bunun için önce verilen ifadelerimizin eşiti olan değerleri yazmaya çalışalım. İşte karekök 12 için 2 karekök 3 eksi karekök 8 için 2 karekök 2. Buradan ikilerimiz ortak olduğundan dolayı iki parantezinde karekök 3 eksi karekök 2 diyebiliriz. Benzer şekilde karekök 27 için 3 karekök 3 artı karekök 18 için 3 karekök 2 dersek, buradan 3'ler yine ortak olduğundan dolayı karekök 3 artı karekök 2 diyebiliriz. Bulduğumuz bu değerleri a çarpı b ifadesinde yerine yazarsak 2 çarpı a değerimiz karekök 3 eksi karekök 2 çarpı b değerimiz 3 çarpı karekök 3 artı karekök 2 olacaktır. Buradan kök ifadesi olmayan 2 ve 3'ü çarparsak 6, köklü ifadeleri de çarparsak 3 eksi 2 buluruz. Buradan cevabımız 6 olacaktır. Cevap E seçeneğidir.